İki sene sonra, iki buçuk sene sonra bu memleketi Millet İttifakı yönetecek. Bu yapılanlar, bu işi alanlar, bu finansı verenler devletin ve milletin hafızasından asla çıkmayacak.
Başkan, bu bölümü biraz tekrar edebiliriz isterseniz. Yani iki sene sonra Millet İttifakı yönetecek derken yani bir kesinlik arz eden bir şey söylüyorsunuz.
E tabii öyle, ben inanıyorum buna. Niye inan? Ben Millet İttifakı'nın bir ferdiyim. E, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanıyım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyesiyim. Bu memleketin değişmesi adına da iki sene sonra bu ülkede Millet İttifakı süreci yönetecek demekten, hatta ve hatta Türkiye İttifakı bu süreci yönetecek demekten niye geri durayım ki?
O gün ne olacak İstanbul?
Peki.
Ka-
O gün bu kanala, bu beton kanalına, beton kanalı izah edeyim mi? yirmi beş metre derinliğinde, iki yüz elli metre eninde her tarafı beton olan bir kanal. Beton. Bakın beton. C kırk mıdır, başka bir şey midir bilemem. Projesi, projesi bile ortada yok. Ya Allah aşkına gazetecilersiniz. Bu ülkenin çok kıymetli gazetecilerisiniz.
Sağ ol.
Ya bir toplantıya davet edildiniz mi?
Hayır.
Hayır.
Ya böyle bir kanal projesi var. on, on senedir Türkiye'nin gündeminde, bakın on senedir. Bir toplantıya davet edildiniz mi? Ben dedim ki Allah ya böyle ilan verdim neredeyse gazetelere, televizyon. Allah aşkına bizi davet edin de bir cümle olumlu şey söyleyin bize bakın. Bir cümle. Dinleyeceğim, size hak vereceğim. Daha ileri gideyim mi? Panele ısrarla bu işin lehine televizyonlarda konuşan üç beş sözüm ona bilim insanı vesaire. Davet ettik. Dedim ısrarla davet edin.
Gelmediler mi?
Bir kişi bile gelmedi.